Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bu videomda bayağı eskilerden <laughs> kalma, yine örneklerin zor bulunduğu, örneğin olmadığı bir dönemden kalma. Oo, bugünkü çalışma bir başka, aşağıdaki dondum kaldım. Ne diyeceğimi bilemedim. Sussunlar diye bekliyorum hep, ne zaman. Tamam bu defa bitti diyorum, yine oluyor. Hummalı bir çalışma söz konusu aşağıda. Bitemedi yani, bitemedi. Bitemedi. Her neyse. Şansımızı deneyelim bakalım. Zaten hiç bitmiyorlar. Bu benim mutfak takımı parçam. Öyle diyelim. Yok buzdolabı örtüsüydü. Yani bildiğiniz minimum parçası var bunun. Çokça peçetesi var. Bu da ilk çıkan köşelerden. Anacığımın eli. Yine, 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 yine. Hep annemin eli. Bu köşeyi yaptı annem. Sardı. Yine bak buradan pikosundan da belli olacağı üzere eski olduğunu pikosu gösteriyor zaten. Şimdi böyle piko yapan mı kaldı? Çok eski bir şey bu. Ben bir ya da iki defa ya kullandım ya kullanmadım. Ama yemek masasını kullanıyorum. Kullandım. Mutfak takımım çok fazla olduğu için bunlara çok sıra gelmedi. Çok sık değiştirdiğim için de. Dediğim gibi bolca peçetesi var bunun. Hani mutfak ne kadar büyük olursa olsun yetecek şekildeydi peçetesi. Bir de eskiden böyle dolapların içine falan koyuluyordu ya. O yüzden çok bol yapmıştı annem bunu. Tam eski takımlardan bol peçeteli, işte masa örtüsü, buzdolabı, fırını falan her şeyi vardı bunun. Eski işler. Bu da yemek masası. Bunu kullanmayı seviyorum. Kullandım bunu keyifle. O zamanın koşullarında olmasına rağmen yine de iyi, hiç fena değil. O zaman için çok şeydi bu. O masanın ortasına sarılmış falandı yani. Şimdi bunlar iş mi? Şimdiki pikocuların yaptıklarının yanında bunlar işten bile sayılmıyor ama artık o zaman öyleydi. Ki benim gözümde hala değerli bu. Hala sevimli, kibar.
Ne bir ahım şahım, hiçbir şey de değil. Alabildiğine kibar bir şey oldu bu. Masanın yanlarına da geliyor. Köşelerinde var. Tam ortasında da runner koyulmuş gibi sanki. Bir halde yaratılmış. Eteklerinde hep var. Dört tarafında eteklerinde var dantel. Çok kibar oluyor bunu kullanması. Peçeteleri de var. Bu masa, masaya koyulacak olanlar özellikle bir tık fazla büyüğünü yapmıştı annem. Şöyle iki zikzaklı, diğerleri tek zikzaklı. İşte öyle. Bugün de bu takımı göstermiş olayım. Bugün de diyorum da bakalım ne gün, o gün <laughs> hangi güne denk gelecek onu da bilmiyorum. Neyse. Envai türlü ses geliyor aşağıdan. Bitmiyor. Her defasında bitmiştir hadi diyorum. Olmuyor. Her videoya giriyor. Bazen matkap sesi, bazen başka bir şeyin sesi, bazen yıkım sesi. İlla ki her şey girdi şu videoların içine. E, bitmiyor da. Yani bitmiyor. Belki yılbaşına kadar biter artık yani. Ne bileyim elli gün falan sürecekmiş. Öyle. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Bir minnoş takım bıraktım buraya.